Ya ne diyeyim ben senin için böyle yani bak bir şey demek istiyorum senin için.
De.
Ya çok güzel müzik yapıyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi duruşun güzel, tavrın güzel. Millet böyle şeyler yani hasret gibi bir şey yani. Hani sen gitsen kim gelir, ne olur, yerine kim konur bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Ben zaten. Kazık çaktım.
Abi bir de mizahın da kuvvetli. Yani sadece sahne değil, sahne bittiği zaman, şarkı bittiği zaman konuşacak şeyin de var. Yani kimisi şarkı biter tıs. Ve sen biraz hem şarkılarını hem albümünü tanıtırken enteresan şeyler denemeyi de seviyorsun. Bir şey yapmışsın. Ben izlememiştim. İlk defa geçen gün izledim. Bu albümü tanıtırken radyoculara önden bir şarkı vermişler.
Evet, evet.
Evet, izleyen var mı onu? Radyolara önden bir şarkı veriyorlar. İşte bu şarkı çıkış parçam diye. Sırada bütün radyoculara bir şarkı yapmış vermiş. Klibiyle beraber hem de oturmuş uğraşmış. Ama şarkı albümün çıkış parçası değil. Şarkı tamamen radyoculara şaka yapılsın diye yapılmış bir parça. Fakat parçayı dinlerken ben radyocu olsam gerçekten de şunu düşünüyorum. Ya bunu da albüme koy. Yani bu da o da acayip güzel. Bir izleyelim hep beraber. Buyurun.
Yol, toprak, güneş, ay, yeni ay, zamansız eprimiş, örselenmiş, öykündüm, öykündüm. Sen, ben, biz siz onlar, açar mı açmaz. Bu hava daraldım, hislendim. Böyle şarkı olur mu? Radyolarda çalınır mı? Biri beni durdursun, vallahi içim sıkıldı. Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı? Ödlek öcün aldı mı? Emdi yürek yırtılır. Bak hala dinliyorlar, galiba beğendiler. Yok bununla çıkmam mümkün değil. Bak hala dinliyorlar, galiba beğendiler. Bu mu çıkış parçası? Mümkün değil.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İlk defa dinleyerek şimdi söyleyeyim size. Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı? Ya orada acaba anlamamış olabilirler mi hala yani?
Ya şöyle yorumlar duydum ben. Dediler ki ya bu kadın Alain Delon'u da yazdı. Herhalde bu Alper Tunga'yı da yazmış olabilir yani.
<laughs> Alain Delon'u yazan bunu da yazar. Çok güzel parça olmuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.